Hepinize selam dostlar, ben Grishen ve bugün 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 ne oynuyoruz? Bugün gördüğünüz gibi Grow a Garden'dayız arkadaşlar. İlk defa oynayacağım, yeni etkinlik gelmiş, ona da bakacağız ve bu arkadaşlar bende önceki etkinlikten bir tane arkadaş sağ olsun vermişti. Bunlar bende önceki etkinlikten, yoksa yani benim farmım bu kadar güzel değil. Bunlar garip şeyler olmuş abi, bunlar ne böyle bilmiyorum bile. O gün almıştım, ekmiştim, oyuna bir daha girmedim. Vallahi ne olduğunu bilmiyorum oyunu, zaten ilk defa oynayacağım yani. Oha bu ne abi? Aa, Doner bizim arkadaşımız arkadaşlar. Yani videolarımızı izleyen birisi ve bize bundan verdi. Bu ne oğlum? Ben bunu satacağım. Bakayım bu neymiş? Bir, bir şey daha verdi. Bir dakika, bunu da kabul ediyorum. De bu ne? Bunlar ne? Bir dakika, Serenity. Bu ne oğlum? Neyse dur, bunları satacağız. Hepsini satacağım, tamam mı? Hepsini satacağım. Ne kadar verecek? Oo, bir milyon falan para verdi oğlum. Çok iyi oldu. Garden'ımıza gidelim arkadaşlar. O zaman şimdi merhaba tavşancık. Oğlum bu benden büyük. Bu nasıl tavşan lan? Adam bana bambu veriyor galiba. Ee, teşekkür ederim. Teşekkür ederim bambu için. Bambuyu da satarız. Teşekkür ederim. Neyse, burada bir tane yumurtamız varmış. Bu ne böyle? Bir dakika, açacağım bu yumurtayı. Ne oldu abi? Açılıyor. Vallahi açılıyor. Yumurtadan ne çıkacak? Ne çıkacak? Aha! Oha! Oğlum bu ne? Ne kadar tatlısın lan sen. Sen ne kadar tatlısın, şu tipe bakar mısın? Oy koca koca koca. Evet arkadaşlar, bunu buraya bıraktım abi. Ne yapacağını bilmiyorum. Bu sincap ne, ne kadar tatlı. Neyse, domateslerimizi toplayalım. Abi bunları böyle tek tek mi toplayacağız biz ya? Allah, tek tek mi toplayacağız ya? Neyse, şunları alalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Böyle bana bir şey daha verdi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs> Ne verdi bilmiyorum. Değişik bir meyve daha aldım ya. Neyse bir dakika. Arkadaşlar şimdi bunları da toplayalım. Bunları satacağım. Bunların ne işe yaradığını. Arkadaşlar, abi baksana ne kadar ediyor. Hemen bakacağım. Bakacağım diyeyim. Satalım şöyle. Gel bakayım. Hepsini satacağım. Tüm envanterimi satmak istiyorum. Hepsini sattım. Vallahi hepsini sattım. Oo, bir milyon iki, iki milyon falan bir şey daha geldi. Oha, bu domates ne oğlum? Böyle domates mi olur? Bu, bu kocaman bir domates. Kocaman domates. Şöyle bir buçuk milyon falan ediyordu o sanırım. Bir buçuk M yazalım. Neyse, bunu da sattık arkadaşlar. Böyle ben şunlarımı almak istiyorum. Bir dakika. Bunları satacağım çünkü bunları alayım. Hepsini toplayayım ve bu ne kadar karışık etraf ya. Bunlar mesela, ben bunları aldım. Bunlar niye böyle ben anlamadım ki. Bunlar yok olmadılar. Oha, deniz yıldızımız yerde bayılmış. Yazık, sürüne sürüne gidiyor ya, şunun tipine bak. <laughs> Neyse. <laughs> Domatesimizi alalım. Kocaman domateslerimiz olmuş. Bambu veriyor arkadaş bize. Teşekkür ederim. Bambuyu da alalım şöyle. Ondan sonra bunları satalım arkadaşlar şimdi. Hızlı bir şekilde hepsini sattım. Vallahi ne kadar vereceğim bana? Ne kadar vereceğim? Oha! dört milyon falan kazandık oğlum. Bayağı kazandık. Neyse arkadaşlar, şuradan böyle yeni şeylerimizden alalım bakalım. Mesela ne alabiliyorum? Şöyle bunda no stock, no stock, tamam. Bundan alalım birkaç tane. Dur, Robux almak istemiyorum. Manyak mısın sen? Bundan alabildiğim kadar aldım. Domates aldım arkadaşlar. Bundan almayacağım. Böyle bir şey daha verdi bize. Ne verdi bilmiyorum. Bakayım. Bunu da satayım. Çok tatlı bir meyveye benziyor vallahi. Renkli renkli. Bunu da satayım. Neyse, ne kadar etti? E oğlum sattım. Niye almadın sen bunu? Beğenmedin mi ya? Alsana ya şunu ya benden. Al şunu ya.
Alsana kardeşim. Oh, bir milyon vallahi iyi para geliyor ha. Neyse arkadaşlar şöyle mısırlarımızı böyle domateslerin yanına rastgele ekeceğim vallahi, şöyle hepsini ektim zaten. Lan bu niye buraya gitti? Bu saçma sapan bir yere gitti. Şunu şöyle yok et. Yok et. Onun yerini beğenmedim. Neyse dursun artık. Oğlum tavşan niye geliyorsun? Korkuttun beni. Pumpkin de verdi bize, teşekkür ederim. Yeter, teşekkürler diyelim arkadaşlar ki onlar da çok zora geçmesinler yani arkadaşlar. Onlar da kendileri satsınlar. Bize bu kadar yeter yani. Şimdi bakalım. Yeni etkinliğimize inceleyeceğiz. Şimdi bana bir mağazanı göster bakayım. Mağazanda ne varmış? Mağazanda senin bunlar varmış. Bunlar ne abi? Bu ney mesela? Bu ney bu? Allah Allah. Değişik şeyler var vallahi. Bunu alabiliyor mu mesela ben? Yok, alamıyorum. Çiğ denilen şey yetmiyor. O zaman bu adamla konuşalım mesela. Sen kimsin falan filan. Aman boş ver mesela. Bunu dersek ne oluyor? Ne yapıyorsun sen bana? Ne yaptın ki sen bana? Sen bana hiçbir şey yapmadın ki. Oğlum sen bana niye bir şey yapmıyorsun ya? Oha, bu ne kadar güzelmiş. Kitsune var burada. Ben seni istiyorum. Dur buna bir tane meyve verelim. Buna bu, şu yeni aldığımız domatesi ya da pumpkin'i verelim. Al şunu bakayım. Almıyor. Arkadaşlar ben bunu anlamadım ya. Ben anlamadım. Bu etkinliği bilenler varsa bana yorumlarda yazsın arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey anlamadım valla. O yüzden bana yazarsanız çok sevinirim yani. Oha, bu ne? Bu ne? Dragon Fruit, altmış iki kiloluk Dragon Fruit geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu nedir diye soralım bakalım. Bize anlatsın arkadaşlar. Bu nedir yani? Bu nedir? Kocaman lan, kocaman diyelim. Kocaman. Şuna baksana, biraz da dans edelim. Edemiyormuşum ya. Of, dans edemiyorum ya. Neyse arkadaşlar şunun boyutuna bakar mısınız? Şunu satacağım tek başına. Mesela ne kadar ediyormuş bakalım. Bunu satacağım. Sadece bunu satmak istiyorum. Al kardeşim bunu benden. Bunu satmak istiyorum. Bu abi nereden buldun ejder yuha falan filan bir şeyler ne kadar verdi göremedim. Ana ne kadar verdiğini göremedim. Bakmayı unuttum. Neyse yorumlara yazın arkadaşlar ne kadar verdiğini. Göremedim. Harbi göremedim. Ciddiyim, göremedim. Şöyle seed shop'umuza bakalım arkadaşlar. Farklı bir şey var mı? Vallahi aldıklarımız var ya. Neyse arkadaşlar mağazamıza gidelim biz. Arkadaşlar bize mango falan da veriyor. Vallahi bir sürü meyvemiz oldu. Değişik değişik meyvemiz oldu arkadaşlar bir sürü yani. Gördünüz onları da. Yani takipçilerimiz sağ olsunlar bize bir yardım ediyorlar. Bana yardım ediyorlar yani. Onun yüzden, o yüzden baya baya şey git kastık, para yaptık, on altı milyon. Baksanıza sunucuda şu an on altı milyon paramız var yani şurada. Resmen on altı milyon paramız var arkadaşlar. Ve beni arkadaş eklemek isteyenler ekleyebilir. Şunu da söyleyeceğim arkadaşlar. Videoya lütfen like ve yorum atın. Benim için like yorumlarınız çok önemli. Hepsine cevap veriyorum. Hepsine kalp atıyorum. Ve arkadaşlar abone olup bildirimleri de açmadıysanız tüm olarak açın. Benim için çok önemli arkadaşlar bunlar. Neyse arkadaşlar böyle şöyle çiftliğimi tanıtayım size. Vallahi hiçbir şeyim de yok. Neyi tanıtacağım bilmiyorum. Burada arkadaşlar Liberty Lily'lerimiz var. Vallahi bu, burada yatıyorlar böyle. Oha ne oldu oğlum? Birinde sonsuzluk ağacı çıktı resmen. Bu ne? Neyse ona bakacağım, merak ettim. Sonra burada üç tane petimiz var, böyle tatlı tatlı üç tane petimiz var. Oha, Ember Lily diye bir şeyimiz oldu arkadaşlar. Galiba bu ağacın şeyi mi acaba? Yo, salladım vallahi değilmiş. Neyse burada da domateslerimiz var arkadaşlar. Öyle çok bir şeyimiz yok yani ama şuna bakar mısınız? Ahtapota benzemiyor mu? Ahtapot gibi bir şey. Abi bunu al sat diyor. Tamam, bunu satalım.
Bir dakika, bunu satalım. Ne kadar veriyormuş? Ne kadar verecek bakalım yani. Şunu satmak istiyorum ben. Şoket bilmem ne. Bunu satmak istiyorum kardeşim. Sen bana ne kadar verebilirsin? dokuz milyon verdi. dokuz milyon para verdi. Oha. Oha, dokuz milyon para verdi. Oğlum paramız otuz milyona çıktı. Vallahi hiçbir şey de yapmadık yani arkadaşlar, sağ olsun bize yardım etti. Çok iyi oldu ya. İyi bir şekilde geliştik yani arkadaşlar bu oyunda. Vallahi çok sağlam para kastık hiçbir şey yapmadan. Güzel oldu bunlar. Neyse, bu etkinliği anlamadım. Bunu bana anlatırsanız sevinirim tekrardan. Söyleyeyim onu yani. Oyun hakkında taktik tavsiye bilenler de yazsın ki ben de ona göre oynayayım. Çünkü bu videoda pek bir şey yapamayacağım yani. Sadece aldığım şeyleri sattım. Size gösterdim bunları, sattığımız şeyleri ne kadar para verdiğini falan gördünüz. Sonra yine etkinlikteki olayı anlamadık. Birlikte baktık sadece ama öyle bir video oldu yani. Bu videoyu uzun tutmayacağım arkadaşlar. Sadece e, göstermelik, böyle meyve satmalık bir video oldu yani. Ne kadar para kastığımızı falan gösterdik meyvelerden. Ama taktiğiniz, tavsiyeniz varsa söyleyin. Sonraki videoda onları yapalım. O zaman izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere ve bay bay.